Özdeş masalar üzerinde duran K ve L küplerinin kenar uzunlukları sırasıyla üç santim ve beş santimdir. K ve L küpleri masaların üzerine kaydırılmadan saat yönünde çevrilerek ilerletildiğinde her ikisi de masa yüzeyinin bitmesine iki santim kala durabiliyorlar. iki santim kala durabiliyorlar. Buna göre masanın boyu kaç santim olabilir? Yani öyle bir şey düşünün ki beşer santim beşer santim ilerlediğinde de iki santim kala durabiliyor. Masanın boyu öyle bir uzunluk ki üçer santim üçer santim ilerlediğinde de iki santim kala durabiliyor. O zaman şunu diyorum. iki santimi içinden çıkarsam, masanın uzunluğunun içinden çıkarsam üç santim ve beş santime bölünebilecek sayılar olması lazım masanın uzunluğu. üçe ve beşe bölünüyor olabilmesi lazım. Çünkü aynı hizaya gelebiliyorlar. Hemen bakıyorum. Bunun içinde yüz yedi sayısına bakıyorum. yüz yedi. iki santim fazlalığını çıkardım. yüz beş santime kadar olan kısımda ne oluyor? Hem üçün katı hem de beşin katı olmasını istiyorum. yüz beş gerçekten hem üçün hem beşin katı mı? beşe bölünebilmenin kuralı neydi? Son basamağının ya sıfır ya başı olmasıydı. O zaman son basamağı beş ise beşe bölünebiliyor. üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamlarını topladığımızda üç ve üçün katı olması lazım. beş ile biri topladığımda altı. Bu da üçün bir katı olduğu için üçe de bölünebiliyor. Cevabımız B şıkkıdır.